Herkese merhaba. Bugün günlerden 11 Ekim ama ben 10 Ekim'i çekiyorum. Çünkü dün çekemedim yine. Dün çok verimsiz geçti arkadaşlar. Bilmiyorum. Yani çok dört dörtlük bir şeyler yapamadım. Çünkü akşam misafirliğe gittik. Gündüz de bir paragraf çalıştım yine. Anlam ilişkileri, kavramlar. Ve bir de şuradan şu anlam ilişkisi, cümlede anlam, cümle oluşturma, kesinlik falan çalıştım. Ya burada şu 4 soru bayağı bir yanlışımı çıkarttı. Anlamadım hani neden böyle oldu. Bunu mesela bu sorularda bayağı bir zorlanıyorum. Düzeltmem lazım bu soruları. Sonra geldim Kenan Kara benzerlik iki tane video izledim. Beynim yandı arkadaş. Şöyle yani ilk video falan kolay gibi gözüküyor ama zor sorular vardı. Baba sorular vardı yani. Hiç de kolay <laughs> değildi Kenan Kara. Hem kolay hem zor sorular çözüyor. Mert Hoca'nın da kitabı var ama ben onun soru bankası olarak kullanacağım. Kenan Kara'dan gideceğim geometride. Mert Hoca da iyi anlatıyor ama o 60 günde bitiriyor. Bu da kaç günde bitiriyor? 138 video var. 60, bu da 60 günde biter. Yani abi Kenan Komutan efsanedir ya. Mert Hoca da efsanedir. Mert Hoca'yı belki AYT kampında kullanacağım. Geçen sene kullanmıştım, bu sene de kullanacağım. Burayı çözemedim dediğim gibi. Bu iki soruya da bakamadım. Bugün şu benzerlik videolarını bir bitireyim. Sonra buradan geleceğim. Tüm benzerlik testlerini 3, 4, 5, 6 günde kaç günde biterse bitirmeye çalışacağım. Beynimi zorlayacağım. Çünkü geçen senelerde bunu yapmadım. Direkt hızlı hızlı çözmeye çalıştım. Video çözümden baktım, yanlış yaptım. Sınavda patladım. Bugün yani çok bir şey yapamadım. Verimsiz geçti dün dediğim gibi. Bugün de yani 2 gündür verimsiz geçiyor. Bir de konteynerde olmanın verdiği olumsuzluk da var. İnşallah evimize geçeriz bir ay sonra. İki günüm böyleydi. Bugünüm yani dün böyleydi. Bugün de bakalım ne yapacağız. Bugün herhalde bir geometri çalışabilirim. Onun dışında başka bir şey yapamam. Sizin günleriniz nasıl geçiyor? Söyleyin bakalım, yorumlarda yazın. Bu ikinci video oldu. Bakalım yarın ne olacak?